Hunisinitakangelsin kullanım kılavuzuna hoş geldin. İstasyondan başlayarak sırayla ve sabırla beni dinlersen algılarını değiştirebilecek bir yolculuk Hunisinitakangelsin. Ben kendi gerçekliğim içerisinde kendi yaşadıklarımdan çıkardığım dersleri sana anlatıyorum. Sen de kendi gerçekliğin içerisinde kendi algılarınla kendi öznel çıkış yolunu bulmak konusunda bazı ipuçları bulabilirsin. Anlattıklarım çok az insana hitap ediyor. Çünkü anlattıklarım halının altına süpürülen, pek duyulmak istenilen şeyler değil. Egodan bahsediyorum, kompleksli olmaktan bahsediyorum, insanın kendini kandıran tarafından bahsediyorum. Bunları dinlemek pek egonun hoşuna giden şeyler değil. Onun için pek çok insan dinleyemiyor benim anlattıklarımı. İlgisini çekmiyor. Ama üç kategoride insan var. Onların biraz olsun ilgisini çekebiliyor. Birincisi psikolojik olarak çıkış yolu arayan insanlar. Yani psikolojik olarak bir çukura düşmüş ve oradan çıkmaya çalışan insanlar için anlamlı. İkincisi çıkış yolu arayan insanlara psikolojik olarak rehberlik eden meslek disiplinleri içerisinde olan insanlar. Üçüncüsü insan psikolojisinin bir ilgi alanı değil bir gereklilik olduğunun, bu zihin mekanizmalarının bilinmesi gerektiğinin farkında olan insanlar. Bu üç kategori dışındaysan zaten anlattıklarımı pek dinleyemeyeceksin, emin ol. Bildiği bir şeyleri anlatıp duruyor. Ne anlatıyor bu adam? Neyin kafasını yaşıyor? Diyebilirsin. Tuna ve Çınar, istasyonda bu yola çıkış amacımı ayrıntılı olarak anlatmıştım. Siz de beni dinlerken babam neyin kafasını yaşamış ya diyebilirsiniz oğlum. Önemli değil. Ben sonuç odaklı yaşamayı bıraktım zaten. Ben elimden gelenin doğru olduğunu bildiğim şeyin peşinden gidiyorum. Ona odaklanıyorum. Şu an doğru olduğuna inandığım şeyin peşindeyim. Sonuç odaklı yapsaydım zaten devam edemezdim, emin ol. Çok dinlenmiyor anlattıklarım. Bunun farkındayım. Zaten dediğim gibi eğer beklenti içerisinde yapsaydım devam edemezdim. Benim amacım şu. Yaşadıklarım boşa gitsin istemiyorum. Yaşadıklarımdan öğrendiklerimi birileri de kullansın istiyorum. Yani birilerinin işine yarasın. Bu üç kişi ise üç kişi, beş kişi ise beş kişi. Yani hiç olmamasındansa üç beş kişinin işine yarasın. Bir ışık olsun. İşte bunun farkındalığıyla, bunun motivasyonuyla ben devam ediyorum. Ve anlattıklarımı kendi yazıp söylediğim şarkılarla da pekiştirmeye çalışıyorum zihninde. Evet, anlattığım konuyla alakalı her durakta ve bazı molalarda kendi yazıp söylediğim şarkılar bulacaksın. Onlarla da anlattıklarımın üzerine cila çekeceksin.
Bazı duraklarda, yani iki durak arasında bir tane, iki tane mola varken bazen yedi sekiz tane mola bulabileceksin. Konunun içeriğine, gerekliliğine bağlı olarak bahsetmek istediğim şeylerin kapsamına bağlı olarak bu değişiyor. Yani bazen beş nokta beşten iki durak arası çay molasından direkt altıncı durağa da geçebilirim. Veya beş nokta altı veya direkt beş nokta sekiz deyip bir mola da verebilirim. Tamamen içeriğin gerekliliğine bağlı olarak bu değişebiliyor. Ve on dokuzuncu duraktan hemen önce de bir yolculuk geçmişi paylaştım seninle. Orada da on dokuzuncu durağa kadar olan durak ve molalardaki konu başlıkları var. Orada da geri dönüş yapmak istersen eğer diye onları koydum. Durak ve molalar biriktikçe yeniden böyle bir yolculuk geçmişi paylaşırım elbette seninle. Bu konuları tekrar dinlemenin ne faydası olabilir sana? Algılayamadığın şeyler olabilir. İçselleştirmeye çalıştığın şeyler olabilir. O zaman tekrar dinlemek, tekrar anlamaya çalışmak bazı şeyleri içselleştirmene de vesile olacak. Reklamcılık sektörünün nasıl çalıştığını hatırla. Tekrar tekrar aynı mesajları vererek sana ihtiyacın olmayan birçok şeyi satan bir satış pazarlama sektörü var. İşte bunun gibi düşün. Zaten konularımız da birbirini tekrar eden konular olabiliyor. Bundan daha önce söz etmiştim sana. Yani geçmişle, gelecekle debelenen insanı anlatırken mesela suçluluk duygusuna tekrar girdim. Çünkü suçluluk duygusu geçmişle alakalı bir şeydir. Bunun gibi kendini tekrar eden şeyler de olacak ki bunlar da aslında bazı şeyleri içselleştirmene vesile olacak. Emin ol bundan. İşte bu şekilde ilerleyeceğiz. Hunisini takan gelsine tekrar ve tekrar hoş geldin sevgili Hunili. Ve Hunisini takan gelsine hoş geldin dediğim bir şarkının yeni bir versiyonunu yaptım. Onu da tekrar bir dinle lütfen.
Neden huni takmam gerek dedin? Zihninden özgürleşmek için. Kim ne düşünür demeyi baştan bırak. Hunisini takan gelsine hoş geldin. Fark edeceklerinden sonra kim deli kim akıllı şüphe edeceksin. Farklı bakacaksın hayata, değiştirebileceklerini göreceksin. Sen hunini tak, başla bu yolculuğa. Düşünme hiç gerisini. Devam et bu yolda olmaya. Ehlileştir o inatçı zihnini. Sen hunini tak, başla bu yolculuğa. Düşünme hiç gerisini. Devam et bu yolda.
Olmaya, ehlileştir o inatçı zihnini.